Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni konumuz ölçü birimleri arkadaşlar. Ölçü birimleri. Yani bir şeyleri ölçmek için kullandığımız birimler nelerdir diye konuşacağız arkadaşlar. Aslında konu başlığımız alan ölçü birimleri ama öncelikle ben uzunluk ölçü birimlerinden başlayacağım arkadaşlar. Bundan sonra tabii ki alan ölçü birimleri nelerdir onu öğreneceğiz. Sonra arazi ölçü birimleri neler onu öğreneceğiz arkadaşlar. Haricinde tabii e, sıvı ölçü birimlerimiz var. Sonra hacim ölçü birimlerimiz var. Yani ölçü birimlerimiz fazlasıyla var ama biz öncelikle yani bu seneki konumuz aslında alan ve arazi ölçü birimleri. Ancak ben öncesinde bir uzunluk ölçü birimleri nelerdi, nasıldı, nasıl yapılıyordu onu göstereceğim arkadaşlar. Uzunluk ölçü birimleri dediğimiz şey uzunluğu ölçmeye yarayan aletimiz nedir arkadaşlar? Mezura. Bilmeyenler için mezura ya da metre ya da cetvel, onlarla uzunluk ölçü birimlerini, uzunlukları ölçmeye çalışırız arkadaşlar. Uzun, üzüm, üzümlük oldu arkadaşlar. Üzümlük değil tabii ki de. Nedir? Uzunluk. Hemen bunu iptal edelim. Güzel yazalım. Değil mi? Olabildiğince güzel yazmaya çalışacağız arkadaşlar. Uzunluk ölçüleri. Uzunluk ölçülerimiz dediğimizde aklımıza gelmesi gereken şey kilometre, metre, santimetre, daha sıklıkla kullandığımız kilometre, metre, santimetredir arkadaşlar. Bu günlük hayatta çok fazla karşımıza çıktığı için biz kilometre, metre ve santimetreyi kullanırız. Yani metreyi odanızın ölçüsünü ölçmek için, kapının boyunu, masanın boyunu ölçmek için kullanırsınız. E, kilometreyi şehirler arasındaki mesafeleri uçmak, e, ölçmek için kullanırız. Ya da buradan okulunuzdan evinizle okulunuz arasındaki mesafeyi genelde kilometreyle ölçeriz. Santimetre ise daha küçük uzunlukları. Örneğin şu kapağın uzunluğunu ölçmek için santimetreyi kullanırız arkadaşlar. Bunun haricinde bizim toplam e, toplam demeyelim de altı yedi tane ölçü birimimiz var. Onların hepsini tamam arkadaşlar, toplam yedi tane ölçü birimimiz var. E, bu yedi tane ölçü birimden sıklıkla kullandığımız kilometre, metre ve santimetredir. Diğerleri lazım oldukça kullanılanlardır arkadaşlar. Bunu ben büyükten e, küçüğe doğru şöyle yazayım arkadaşlar. Kilometre, daha sonra hektometre, üç numara dekametre. Daha sonra dört numaramız metre. beş numaramız da desimetre. altı numaramız santimetre. yedi numaramız, çok çirkin yazdım sanki arkadaşlar, kusura bakmayın, milimetre. Şimdi toplam yedi tane farklı birimimiz var arkadaşlar. Bunlardan ben önce şöyle oklar çıkartayım buraya. Birazdan bilgileri yazacağım. Sonra da gruplayacağız buraya arkadaşlar. Burada bunların içerisinde metre bizim temel ölçü birimimiz. Metre bizim temel ölçümüz, ölçü birimimiz. Metreden büyük olanlar var, metreden küçük olanlar var. Bir metre e, sizin boyunuzun yüzde yetmişi yaklaşık, omuz hizanızı biraz daha aşağısına denk gelecek şekilde diyebiliriz arkadaşlar. Bir metrenin uzunluğu ya da bir kolunuzu bir omzunuzdan iki bir kolunuzu açtığınızda bir metre, yaklaşık bir metreye karşılık gelecektir. Şimdi burada kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetre. Bir defa bunu sıralamasını ezbere bilmek zorundayız arkadaşlar. Sıralaması ezbere bilmek zorundayız. Evet, siz de beraber bir tekrar yapmanızı tavsiye ediyorum hemen. Şimdi beraber burada ölçü birimlerimizi şöyle yapayım. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetre. Eğer arkadaşlar biz bu sıralamayı düzgün bir şekilde ezberlersek bundan sonra öğreneceğimiz, bakın, alan, arazi, sıvı, hacim, arazi değil ama alan, sıvı ve hacim ölçülerinde çok daha rahat edersiniz. Uzunluk ölçü birimleri kilometre en büyüğü, milimetre en küçüğü olmak zorunda olmak üzere. Metre bizim temel ölçü birimimiz. Metreden büyükleri ve metreden küçükleri var. Metreden büyüklerine <coughs> ve metreden küçükler. Metre bizim temel ölçü birimimiz dedik. Bunu söyledik zaten. Metreden büyükler az katlar. Üst katları da diyebiliriz. Az katları. Diğeri de alt katları. Metrenin az katları ve üst katlarımız var. Alt katlarım, alt katlarımız üst, burayı biz üst yapalım. Şöyle üst katlarımız. Üst katlarımız şeklinde yapalım. Üst katlar büyükler. Kilometre, hektometre, dekametre. Ee, alt katlarımız desimetre, santimetre, milimetre. Burada arkadaşlar şunları da yazalım. Kilometrenin kısaltılması K M, hektometrenin kısaltılması H M, dekametrenin kısaltılması Dam, metrenin kısaltılması M, desimetrenin kısaltılması D M, santimetrenin kısaltılması C M, milimetrenin kısaltılması M M'dir arkadaşlar. Şuradaki D büyük olacak küçük olacak diye bir şartımız yok bu arada arkadaşlar. Sıralamamız bu şekilde. Şimdi burada şu bilgiyi yazalım. Burada dönüşümlerde özellikle yani bir kilometreyi hektometreye çevireceğimiz zaman ne yapacağız? Onu yazalım. Arkadaşlar hemen şöyle bu sefer kısaltmalar üzerinden yazacağım. Genelde şöyle merdiven basamakları şeklinde düşünebiliriz arkadaşlar. Burada kilometre, burada hektometre, burada dekametre, şurada metremiz, burada desimetremiz, burada santimetremiz, burada milimetremiz. Yukarıya çıkarken ne yapıyoruz arkadaşlar? Aşağıya inerken ne yapıyoruz? Şimdi onu konuşalım arkadaşlar. Bu uzunluk ölçü birimi. Buradaki taktiklerimiz alan ölçülerinde, sıvı ölçülerinde, hepsinde hacim ölçülerinde benzer şekilde geçerli olacak arkadaşlar. Merdivenden yukarıya çıkarken ne yapıyoruz ya da aşağıya inerken ne yapıyoruz arkadaşlar? Onu söyleyelim. Ama bu ne için? Uzunluk ölçüleri için. Uzunluk ölçülerinde dönüşüm yaparken yukarıya çıkarken on ile bölüyoruz. Aşağı inerken on ile çarpıyoruz arkadaşlar. Yani desimetreyi metreye çevirmek istiyorsam bölüyorum. Metreyi desimetreye çevirmek istiyorsam çarpıyorum arkadaşlar. Hemen örnekle görelim arkadaşlarım. Örneğin üç kilometre eşittir kaç? Ne desin bize? Hemen şöyle yapacağım. Şu da burada dursun. Dekametredir desin arkadaşlar. Şimdi kilometre, dekametre. Hemen şuradan bakalım. Kilometre burada, dekametre burada. Kaç basamak aşağı iniyorum? bir, iki basamak. Her basamak için iki defa aşağı inerken ne yapıyormuşuz arkadaşlar? on ile çarpıyormuşuz. Yani üçün yanına iki tane sıfır attık. üç yüz desim, dekametre oldu arkadaşlar. Hemen bir örnek daha yapalım. Bu birinci örneğimiz olsun. İkinci örnek, üçüncü örnek. yedi metre eşittir kaç milimetre diye sorsun. Ya da yedi yüz yedi bin desimetre kaç dekametredir diye sorsun arkadaşlar. Çözüm taktiğimiz şu şekilde arkadaşlar. Metreyi milimetreye çevirmemiz isteniyor. Bakalım hemen şuradan. Metre burada, milimetre burada. bir, iki, üç basamak aşağıya iniyorum. Aşağı inerken ne yapıyorduk arkadaşlar? Aşağı inerken on ile çarpıyorduk. Yani yediyi yanına üç tane sıfır eklediğimizde yedi metre yedi bin milimetredir arkadaşlar. Burada bakın yedi bin desimetreyi dekametreye çevirmemiz istenmiş. Desimetreyi dekametreye. Bakalım arkadaşlar, desimetre burada, dekametre burada. bir, iki basamak yukarıya çıkıyorum. iki basamak. iki basamak yukarıya çıktığımızda iki defa ona bölmemiz gerekiyor. Bakın arkadaşlar burada ona bölmemiz gerekiyor. iki tane sıfır sileceğiz. Yani ne olacak cevabımız? yetmiş dekametre olacak arkadaşlar. Birinci bölümümüz bu şekilde diyebiliriz. Şimdi buradaki dönüşümün bir benzerini de alan ölçü birimlerinde yapacağız arkadaşlar. Şimdi onu da bu uzunluk ölçü birimleriyle alakalı kısımda. Şimdi de alan ölçü birimlerine birlikte geçelim arkadaşlar. Burada tekrar söyleyeyim. Hem sıralamayı bilmemiz gerekiyor. Yani e, kilometre, dekametre, desimetre şeklindeki verilen sıralamayı düzgün bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Alan ölçü birimleri yine benzer şekilde toplam yedi tane arkadaşlar. Şeyde olduğu gibi, uzunluk ölçülerinde olduğu gibi çok benzer. Uzunluk ölçüleri kilometre, hektometre, dekametre diye gidiyordu. Alan ölçü birimleri, birimleri ise kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare, sonra da dört numaramız metre kare. Sonra da alt tarafa geliyoruz. Bu sefer alt tarafa doğru da desimetre kare. Şöyle düzgünce yapalım, tutalım. Desimetre kare, santimetre kare, bu da milimetre kare arkadaşlar. Kilometre, hektometre ve dekametre kare büyük alanlara, büyük arazileri, yani bir şehrin, bir ülkenin alanını ifade etmek için kullanılır. Metrekare bir evin ya da küçük bir bahçenin yüzeyinin ölçüsünü ifade etmek için kullanılır. Desimetre, santimetre ve milimetre kare örneğin şu cismin yuvarlak kısmının alanını ifade etmek için kullanacağımız ölçü birimleri olacak arkadaşlar. Yine aynı şekilde üst katlar, alt katlar. Bu bizim metrekare temel ölçü birimimizdi. Temel ölçü birimimiz. Bu temelimiz.
Bu temel ölçü birimine göre zaten diğerlerini hallediyoruz arkadaşlar. Burada kısaltmalarını da sembollerini de yazalım tabii ki. Sembollerimiz. Kilometre karenin kısaltması kilometre kare, hektometrenin kısaltması H M kare, dekametrenin kısaltması dam kare, metrekarenin kısaltması da M kare şeklinde yapıyoruz. Desimetre kareninki D M kare, santimetre kareninki C M kare, milimetre kareninki M M kare arkadaşlar. Kilometre, hektometre, dekametre, metrekare, desimetre kare, santimetre kare, milimetre kare yukarıdan aşağı ya da aşağıdan yukarıya da sayabiliriz arkadaşlar. Şimdi peki bunlarda dönüşümümüz nasıl olacak arkadaşlar? Yani aşağıya inerken ya da yukarıya çıkarken ne yapacağız arkadaşlar? Onu yazalım. Aşağıya inerken e, uzunluk ölçü birimlerinde aşağı inerken on ile çarpıyorduk ya arkadaşlar. Bu sefer aşağı inerken yüz ile çarpacağız arkadaşlar. Yukarı çıkarken de bu sefer yüz ile bölmemiz gerekecek arkadaşlar. Bunu bir de diğerinde olduğu gibi merdivenle de gösterelim arkadaşlar. Merdivenle de gösterelim. Merdivenimiz şu şekilde. Bunu ben biraz önce bu tarafa doğru yapmıştım. Yine aynısını yapalım ki kafamız karışmasın. Merdivenin basamaklarını yukarı çıkmak, aşağıya inmek gibi düşünebiliriz. Kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare, metre kare, desimetre kare, santimetre kare ve en son olarak milimetre kare arkadaşlar. Burada yine benzer bir şekilde yukarıya çıkarken ne yapıyoruz? Yukarıya çıkarken yüz ile bölüyoruz arkadaşlar. Aşağıya inerken ise her bir adım için yüz ile çarpıyoruz arkadaşlar. Ne için? Ama her bir adım için. Her bir, şöyle yapalım. Her bir adım için bu yüzle onla çarpma hikayemiz mevcut arkadaşlar. Burası birazcık kalsın. Ee, kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare, metre kare, desimetre kare, santimetre kare, milimetre kare. Sınıf ortamında olsaydık şöyle bir koro halinde bunu sıralamasını bir okurduk arkadaşlar. Uzunluk ölçülerinin sıralamasını bilen arkadaşlarım Alan ölçülerinin sıralamasını da çok rahatlıkla öğrenecektir. Alan ölçülerini öğrendikten sonra zaten işimiz biraz daha kolay olacaktır. Yani sıralamayı öğrendikten sonra ikinci bilmemiz gereken şey her bir adım için ne yapmamız gerekiyor? Yani kilometre kareyi hektometre kareye çarpmak istiyor, dönüştürmek istiyorsam yüzle çarpacağım. Ama kilometre kareyi dekametre kareye çevirmek istiyorsam iki defa yüzle çarpacağım. Yani yüz çarpı yüz şeklinde yapacağız arkadaşlar. Hemen bu dönüşümlerle alakalı birkaç tane soru örnek çözelim arkadaşlar. Biraz önce söylediğimizin benzer bir şeyini yapalım. Bir numaralı örneğimiz olsun. Örneğin yedi kilometre kare eşittir kaç dekametre karedir arkadaşlar? Kilometre kareyi dekametre kareye çevirmemiz isteniyor. Bakalım kilometre kare burada, hektometre, dekametre. Kaç basamak? iki basamak iniyoruz arkadaşlar. iki basamak iniyor isek iki defa yüzle çarpıyorsam biz iki tane sıfır atarsam bir defa olur. Toplam dört sıfır atarsam iki basamak aşağıya inmiş olurum arkadaşlar. İkinci örneğimiz olsun. Örneğin kırk dekametre kare eşittir kaç santimetre karedir arkadaşlar? Bakın dekametre kareyi santimetre kareye çevirmenizi istedim bu sefer. Dekametre kare burada, santimetre kare burada. Bir adım, iki adım, üç adım. Toplam kaç adım atmamız gerekiyor arkadaşlar? üç adım atmamız gerekiyor. Yani kırkın yanına bir, iki ve üç. Toplam altı sıfır ekledik arkadaşlar. Bakın neymiş? kırk dekametre kare toplam kırk milyon santimetre kareye eşitmiş arkadaşlar. Evet, cevapları sizden bekliyorum arkadaşlar. Bakalım.
Evet, doğru cevaplar geldi arkadaşlar. Bakalım metrekareyi milimetre kareye çevirmek için neler yapmamız gerekiyor. Metrekare burada, milimetre kare burada. bir, iki, üç adım. Her adım için iki sıfır. Her adım için iki sıfır atacak isem toplam üç adım attım. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup. Toplam cevabımız neymiş arkadaşlar? üç milyon milimetre kare imiş arkadaşlar. Yani burada özellikle ara, alan ölçülerinde doğru uygun e, birimleri kullanmamız bize sayı kalabalığını kaldıracaktır. Hektometre kareyi desimetre kareye çevirmemizi istemiş. Hektometre kare burada bir adım, iki adım, üç adım. üç adımsa toplam altı sıfır ile bu işi hemen çözebiliriz arkadaşlar. Bu sefer bayağı sıfırlı bir şey. yüz elli milyon santimetre kare kaç dekametre karedir diye sormuş. Santimetre karemiz burada. Bir adım, iki adım, üç adım çıkıyoruz arkadaşlar. üç adım çıkıyorsak üç defa yüze bölmemiz gerekiyor. Yani üç defa yüze böldüğümüzde üç defa çift sıfır sileceğiz. Yani bir, iki, üç. Toplam altı sıfır sildik arkadaşlar. Yani cevabımız kaçmış? yüz elli milyon santimetre kare yüz elli dekametre kareye eşit imiş arkadaşlar. Peki bunları biz daha çok nerede kullanacağız? Sadece bu kadar dönüşüm mü acaba? Onu derseniz sadece dönüşüm değil arkadaşlar. Şöyle hemen bir diğer sorumuzla devam edelim. sekiz numaralı sayfamız olsun. Mesela bize diyecek ki, ha bu arada şunlardan da yapalım, ondan sonra onu yapalım arkadaşlar. altı numara olsun. sıfır virgül sıfır sıfır üç dekametre kare eşittir kaç virgüllü sayılar olduğu zaman ne yapacağız? Milimetre karedir arkadaşlar. Şimdi dekametre kareden milimetre kareye, dekametreden metre kareye, des, metre kareye, desimetre kareye, santimetre kareye, milimetre kareye. Toplam kaç adım? dört adım arkadaşlar. Şimdi dört adım atacağız da burada bir de virgüller var. O zaman bunu şöyle yapıyoruz arkadaşlar. sıfır virgül sıfır sıfır üç dekametre kareye. Bu dört adımı da şuradan gösterelim isterseniz bir kere daha arkadaşlar. Bunu görelim ki e, dekametre kareyi milimetre kareye. bir, iki, üç, dört. Toplam dört adım. dört adımsa dört defa yüzde çarpacağız. dört defa yüzde çarpmak şöyle arkadaşlar, virgül sayılarda. Virgül iki basamak kaydırdığınızda bir defa. E hocam bir tane daha kaydırdık da gerisine ne yapacağız? Bir kaydı. Şimdi toplam dört defaydı. dört defaydı. Şuraya geldi gitti bu. Kaldı üç. Virgül buraya geldi. Virgülden de kurtuldu. Buradan sonra Bak biri virgülden kurtarmak için kullandı. Bir tane de sıfır attım. İkinci adımda gitti. İki adım daha kaldı. Bunun içinde toplam bir, iki, üç, dört tane sıfır eklersek arkadaşlar dört adım aşağı inmiş oluruz. Bakın sıfır tam binde üç dekametre kare üç yüz bin milimetre kareye eşitmiş arkadaşlar. Benzer şeyi şöyle yapalım. Mesela yedi, bin, iki, yedi, bin ne olsun bu? Dekametre kare eşittir kaç desin kilometre kare diye sorsun. Dekametre kareden kilometre kareye iki basamak yukarı çıkmamız gerekiyor. Hektometre kareye bir, kilometre kareye iki. İki basamak yukarı çıkarken iki defa e, çift sıfır sileceğiz. yüz yirmi yedi, sıfır sıfır sıfır. Şunu sildik. İki tane sildik. Hektometre kare oldu. İki tane de sileceğim ama bir tane var. Birini siliyoruz. Birini de virgül koymak için kullanıyoruz arkadaşlar. Yani on iki virgül yedi kilometre kareye karşılık geldi arkadaşlar. Eğer silecek sıfırımız biterse virgülle devam ediyoruz. Ya da kay-, vir-, yukarıda olduğu gibi kaydıracak virgülümüz biterse sıfırla devam ediyoruz. Eğer kaydırılacak virgül biterse sıfırla devam ediyorum. Silecek sıfırım biterse virgülle devam ediyorum şeklinde düşünebiliriz arkadaşlar. Şunu da sizlere ödev olarak bırakayım arkadaşlar. Evet, bu ikisi de ödevimiz olmuş olsun arkadaşlar. Bu duruyor. Bunu zaten size e, ödev olarak göndereceğim arkadaşlar. dokuz numara. Şimdi bir de bu soruları biz nerede kullanıyoruz daha fazla? Örneğin arkadaşlar bir araziyi ölçmeye gittim ben. iki kilometre karelik bir arazimiz var. Artı yani tapuda tapuya gittik. O kadar büyük arazimiz de varsa biz çok zenginiz demektir. iki kilometre, iki kilometre kare araziyi ben satın aldım. kırk kırk hektometre kare arazi babamdan kaldı. Toplam arazimiz kaç dekametre karedir diye sormuş olsun arkadaşlar. Bakın iki kilometre kare ile kırk hektometre kareyi toplayın. Bana cevabı dekametre kare olarak söyleyin demiş. Şimdi nasıl yapıyoruz bu soruyu bakalım. Şimdi kilometre kareyi deka... Şimdi öncelikle birimler farklıyken toplama yapılmaz. Birimleri eşitlememiz lazım. Nerede eşitlemek istiyorsanız orada eşitleyin. Ama neyi soruyorsa sorduğu yerde eşitlemek daha kolaydır arkadaşlar. Yani dekametre kare. iki kilometre kareyi dekametreye çevirmek için, dekametre kareye çevirmek için toplam dört sıfır atarsak Dekametre kare olur. Yani yirmi bin dekametre kareymiş. Artı kırk hektometre kareyi de dekametre kareye çevirmek için iki sıfır atarız. dört bin dekametre kare olur. yirmi bin dekametre kare ben satın aldım. dört bin dekametre kare babamdan kaldı. Toplam yirmi dört bin dekametre kare arazimiz varmış arkadaşlar. Bayağı zenginmişiz yani. Keşke olsak. Hayırlısı. Şeklinde yapabiliriz. Ya da örneğin babanızın sekiz yüz metrekare arazisi var. Bunun on altı, şöyle yapalım, bin sekiz yüz metrekare arazisi olsun. Bunun on altı desimetre karesini satarsa kaç metrekare arazimiz kalır şeklinde olsun arkadaşlar. Şimdi metre şey yapalım. Hatta desimetre kare olsun. Burada yapacağımız işlem şu şekilde arkadaşlar. Üstteki örnektekinin aynı şekilde aynı taktiğimizle de gidiyoruz. Metrekare, desimetre kare, desimetre kare istemiş. Bunu başka bir şey de verebiliriz. Bunu dekametre verelim. Tam dekametre olsun. Dam olsun. Dekametre kare olsun. Cevabı da desimetre kare istesin. Bakın metrekare, dekametre kare. Cevap da bizden isteniyor ki desimetre kare. İlk önce yapacağım şey bunların her ikisini de desimetre kareye çevirmek olur. Metrekareye iki sıfır atarsam desimetre kare olacaktır. Eksi dekametre kareye iki sıfır atarsam metrekare olur. iki sıfır daha atarsam toplam desimetre kare olur arkadaşlar. Ne oldu? yüz seksen bin desimetre kareden yüz altmış bin desimetre kareye çıkartırsanız geriye ne kalacaktır arkadaşlarım? yirmi bin desimetre kare kalacaktır arkadaşlar. Alan ölçüleri de bu şekilde arkadaşlar. Alan ölçüleri tabi bizim bu e, üçgenin alanı, paralel kenarın alanı şeklinde yaptığımız bir alan ölçümüz var. Bunlar alan, yani herhangi bir yerin alanı olabilir. Masanın da alanı olabilir, camın, pencerenin alanı da olabilir. Bahçenin alanı da olabilir arkadaşlar. Şimdi burada biz alan ölçülerinin sıralamasını gördük. Dönüşümünü gördük. Buradan sonra yapacağımız şey ise bu ölçü birimlerinin dönüşümlerinin nasıl olduğu idi. Onu da hallettiğimizi düşünüyorum. Tabi burada soru çözmek, test çözmek gerekiyor arkadaşlar. Bunun için de soru çözüm derslerimizi e, yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Tabi sizin de test kitaplarınızdan bol bol soru çözmeniz gerekiyor.
Bu alan ölçü birimlerinden sonra üçüncü kısmımız arazi ölçü birimleri olacaklar arkadaşlar. Alan ölçü birimleri ile arazi ölçü birimleri farklı şeylerdir arkadaşlar. Arazi dediğimiz şey bağ, bahçe, tarla, fındıklık, fıstıklık, zeytinlik gibi düşünebileceğimiz şeylerdir arkadaşlar. Onu da bir sonraki derslerimizde göreceğiz arkadaşlar. Arazi ölçü birimleri bundan sonraki konumuz olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada hayırlı Ramazanlar. Videomuzun altına beğeni ve yorumlarınızı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayan varsa abone olsunlar.